Evet. Burada bir durum burada olduğuna göre bir şeyler yapmışız. Buraya and ekleme olaylarını yapmışız. Ha bak, şurada and yok. Burada 975 diyebilirler okurken ama aynı zamanda okurken 975 da diyebilirler. Pekala, bunları gördükten sonra bir şey kalıyor. Bazı şeyler kalıyor tabii. Daha çok şey var. Ama merak etme, sen bütün İngilizceyi gördün. Daha fazlası olsaydı ben anlatmaz mıydım canım? Şimdi biz birinci deriz İngilizce'de, değil mi? Türkçe'de değil mi? Peki İngilizce'de birinciyi nasıl söylerler? Böyle yaparlar bak. First. First lady falan filan lafları buradan gelir. First birinci demek. Second ikinci demek. Gördüğün gibi one, two ile hiçbir alakası yok bunların. Ama bundan sonrası var. Yani sırf bu ikisinin alakası yok. Ondan sonrası biraz benziyor. Hatırlıyor musun? Şurada bakarsan eğer gerisi çok benzer. Mesela burada 13, 3, 13'e 30'ye dönüşüyor ya, third'e dönüşüyor. Burada 5, 5'e dönüşüyor ya. Tamam. Onlar sadece biraz şeyli. Gerisi aynı. Mesela üçüncü nedir? Third bak. Third yine var orada. Mesela dördüncü ne? Fourth. Fourth. Bir dakika ya. Araya virgül virgül koymayacak mı? Koymayacak mısın? Fourth. Fifth. Fifth. Sixth. Seventh. Seventh. Eighth. Doğru mu bu ya? Ha. Ninth. Tenth. Ne oluyor ya? Tenth. Bir dakika ya, bizim şeyler yine kaydı. Hazır kaymışken bunu buradan alalım da. Bir dakika ya. Nasıl düzeltilirdi bunlar ya? Ha, düzeltildi. Şimdi şöyle bir şey yapalım burada. Tent. Tenth. Çünkü bu tent şey demek. Çadır demek. Dikkat et. Tenth. Tenth. Bu 10. demek. Tent çadır. Tenth 10.
Dolayısıyla şöyle bir şey diyebilirsin aslında. Tenth tent. 10. çadır. <laughs> Tenth tent. 10. çadır. Yani bu S'ye benzeyen kirli T. Tenth. Pekala. Şöyle bir şey yapıyoruz. Dikkat edersen bu 1'e benzemiyor hiç. Bu da 2'ye hiç benzemiyor. Ama bu da gördüğün 3, 30, 13'deki thir var burada. Burada da 5, 15, 50'deki fifth var. Gerisi hepsi aynı. Sonu la bitiyor gerisinin. Ne ilginçtir ki şey böyle bu gıcıklık şurada da vardır aslında. Bak 11 12'de de vardır bu. 11 12 hiç benzemez bak. 1 1'dır. 11 11'dir. 2 2'dur. 2'dur. 12 12'dir. Hiç benzemez. 3 3'tür. 13 13'dir. Biraz benzer bak sadece third. Yani ilk iki bayağı bir hep farklı. Burada da farklı. Birinci first, ikinci second. Hiç 1 ile 2'ye benzemiyor. Ama ondan sonrası kolay. Bunların söylenişi çok kolaydır. Nasıl kolaydır? Şöyle kolaydır. Bak. Görüyor musun şunu? Şunu. Şunu. Şimdi aynen bunun şöyle virgül koyalım. Tamam, böyle kalsın. Şimdi bunun yazılışını görelim. Mesela birinci nasıl yazılır? Böyle yazılır. İkinci nasıl yazılır? Böyle yazılır. Üçüncü nasıl yazılır? Aa, bir dakika şunu da yapalım da. Dördüncü nasıl yazılırmış? Yani first, second, third, fourth. Şimdi burada ne değişiyor bak. 9 9'dı. Ben bunu böyle yazmıştım ve sistem kabul etmemişti çünkü yanlış olmuştu. 9, 9. derken bu E düşermiş. Ben yazılışlarıyla pek uğraşmadığım için bunların ninth bu şekilde yazılıyormuş. Ona dikkat edelim. Eighth ne ilginç değil mi? Eight yazılıyor normalde. Tek E ekleniyor. Neyse böyle. Son iki harflere dikkat et. Son iki harfler, son iki harfler. Sayıyla yazılıyor, son iki harf yazılıyor. Sayıyla yazılıyor, son ikinci harf yazılıyor. Mesela gerisi de hep böyle gider. Tenth. Pekala. 100. nedir?
Mesela. Ha, bir de bu var değil mi? Devam edelim. 10. yaptık, tamam mı? 11. Nedir? 11th. 12. Third. Şimdi pardon. 11. ne olurdu? 11th. 12. 12th. 12th. Sadece böyle. Hiçbir şey değişmiyor. TH ekle şuraya. 13th. 14th. 15th. Böyle. 16th. 17th. 18th. 19th. Bu kadar. Peki 10 tenth oluyor değil mi? 20 nasıl olur? 20th. 30th. 40th. 50th. 60th. 60. 70th. 70. 80th. 90th. Anladın mı? 100. de 100th. Nasıl yazılır ya? 100 değil mi bu? E tamam buymuş. Ne kolaymış be. Lan İngilizce de çok kolay bir şeymiş ha. Allah Allah. Ne oldu? Dur bir dakika. Ha. Hundred, thousand, million, billion, yüzüncü, bininci, milyonuncu, milyarıncı. Lan ne kolaymış, İngilizce'de zor diyorlar ulan var ya. Şimdi bunu yaptıktan sonra tamam ama 21. ne? Değil mi? Yani 11. 21. 21. yüzyılda yaşıyoruz sonuçta. 21. yüzyılı söyleyebilmemiz lazım. 21. nasıl söylenir? Çok kolay. 21 nedir? 21 21 değil mi? 21 21 değil mi? Aa, 21'ın 21 olduğunu ilk kez söylüyorum. Ulan hıyar. Yani kendim için diyorum. Yani insan böyle söyler de 11, 12, 20'ye kadar söyler de 20'den sonra nasıl yazılacağını söylemez mi? Ama söylemez. Çünkü Türkçedekiyle aynı. 21 değil mi kardeşim? 21. Bu kadar. Ne yani? 21, 21. Al. Yaptık ya. Ha ulan bu yaptık bunları be. Ne diyorsun sen? Ben de yine şaşırdım ha. Şöyle yapmadık mı 10 saattir? 75'i nasıl yapıyorduk? 75. 21'de 21 olarak yaparız. O kadar basit.
Gördüğün gibi 21 böyle. Pekala. Ama 21. nasıl? İşte 21. değişik. Birinci first değil mi abi? Onu şöyle yapıyorlar. Şöyle yapıyorlar. 21.'yi şöyle yapıyorlar abi. İlk önce 20 diyorlar. Tamam mı? Sonra birinci diyorlar. Şey, yine kitap diline döndük ha. Televizyonlardaki şeylere döndük. Böyle diyorlar. 21st böyle söyleniyor. 21. böyle söyleniyor. Bak dikkat et. 21 böyle değil mi? 21. Bu one'ı alıyor. Tamam mı bak. Bu one'ı alıyor ve birinciye çeviriyor. Gördün mü? Ve buradan yapıyor. Ve bunu da 21st olarak gördüğün gibi hallediyor. 21. böyle söyleniyor. 22 nasıl olur? 20'yi alır. İkinciyi 2'yi 2 nedir? Second değil midir? Tamam. O zaman ne olur? 20 hemen yapalım. 22'dur. O 2'yu oradan alır. Bu 2'yu buradan alır. Ha şöyle yapalım bunu. O 2'yu oradan alır ve second yapar. Ne yapıyorsun abi? Bir dakika, ne yapıyorsun ya? Ha şöyle yapacaktın, pardon. 20 second. Şimdi burada gördüğün gibi bu 21'ı 21'ı, buradaki 1'ı aldı, first yaptı. Buradaki 22'daki 2'yi aldı ve ikinciye çevirdi. Tamam mı? 23 içinde ne yapar? 23rd yapar. Aynen öyle sonuna kadar devam eder. Tamam mı? Pekala. Şimdi birinci, ikinci, üçüncü bu. Tamam mı? Ha, hemen yapalım. Yapmaya gerek yok. Onu yapmaya gerek yok. Zaman yok. Yalnız şöyle bir şey yapabiliriz. Third üçüncü değil midir? RD yapar hemen. 24 fourth, fourth'a dönüşmez mi? Tamam. 24th der. Ve böyle fifth, 25th, 27th filan devam.